Hadislerin aksine, sola yatmak, bilimsel olarak daha sağlıklıymış. Şekilde gördüğün gibi, sağa yatınca, asidik mide sıvıları yemek borusundan ağza kadar ulaşıp, vücudu tahrip ediyor.
Sünnette, yemek yedikten sonra hemen uyumak yasaktır. Bu sebeple, yemek eritildiği için, sola yatma gereği de kalmamaktadır. Gerçi dolu mideyle sağa yatmak bile vücuda zarar verir. Beyhaki'de geçen bir hadis şöyledir. Yemek yediğiniz zaman, onu Allah'ın zikriyle eritiniz. Çünkü yemekten hemen sonra yatılırsa, bu kalbi katılaştırır. Ayrıca sola yatılınca, midede az kalan birikinti, boğaza gitmese de, midede göl gibi bekleyip bağırsaklara akmayacaktır. Böylelikle sindirim tamam olmayacaktır. Hatta normal sindirim süresini geçmiş gıdalar, midede hala kalacaktır. Mide böylelikle dinlenmeyecektir. Fakat sağa yatılırsa, yastık yüksekliğinden dolayı, az birikinti bağırsaklara gidecektir. Saatlerce midede gıdanın hapsolması, iyi bir şey değildir. Doktor Ender Saraç, postadaki yazısında, sağa yatmak daha sağlıklıdır diyor. Sağa yatılınca sağ burun deliği tıkanır, sol burun deliği açılır. Sol burundan alınan nefes, sağ beyin yarım küresini uyarır ve bu da parasempatik sinir sistemi faaliyetlerinin artmasına, kalp hızının yavaşlamasına, tansiyonun düşmesine ve mide bağırsak faaliyetlerinin yavaşlamasına neden olur. Dolayısıyla kalp daha az yorulur, uykuya dalmak daha kolaylaşır. Bu da daha iyi dinlenme sağlar. Fakat sola yatılırsa, sol burun deliği tıkanır, sağ burun deliğinden nefes alınması da, sempatik sinir sistemi faaliyetlerinde artışa yol açar. Bu da kalp atışlarını hızlandırarak kalbi daha çok yorar. Sol tarafa uyumak vücudu daha çok yıpratır. A B D'deki Stony Brook Üniversitesi'nde, uyuma şekli üzerine yapılan araştırmalar, yana yatarak uyumanın, beynin temizlenmesini sağladığını ortaya çıkardı. Yan yatma, sırt üstü ve yüzüstü uyuma şekline göre, daha fazla lenf sistemine yardımcı olduğu, bunun da beyinde istenmeyen kimyasalların birikmesini engelleyerek, Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıklara yakalanma riskini azalttığı belirtildi. Birçok beyin görüntüsünü incelenerek, Journal of Neuroscience'da yayınlanan araştırmada, lenf sistemi yan yatınca daha iyi çalıştığı belirtildi. Lenf sistemi, vücudu toksinlerden arındırmak, zararlı bakteri ve virüslerin yok etmek gibi görevleri vardır. Sağa yatarak uyuma, kalbimiz sol tarafta olduğundan, kanın depolanması ve kalbin üzerine yük binmemesi sebebiyle daha uygundur. Sol tarafa yatıldığında, kalp altta kaldığı için fonksiyonları bozulabilir. Sol yana yatışta, kalp altta olduğundan, kalp daha yüksek basınçta kan pompalar. Özellikle kalp hastalarının sağ yanına yatarak uyumaları tavsiye edilmektedir.
Sırt üstü yatışta, yer çekimine bağlı olarak, dilimizin ve küçük dilimizin geriye kaçarak, nefes borusunu tıkama riski vardır. Önce horlama, sonra nefes duraklamaları ortaya çıkarak, uyku bozuklukları oluşur. Sağ yanına yatmakta ise, böyle bir tehlike yoktur. Yemeği sağ elle yemek, tahareti sol elle yapmak, uyku için sağ yanını seçmekte asıl espri şudur. Kur'an'da madem hayır işler için Allah sağı seçmiş, bizler de tüm hayırlı işlerimizde sağı seçeriz. Hakka Suresi on dokuz ve yirmi ikinci ayetler. Kitabı sağ tarafından verilene gelince, artık o, razı olunan bir yaşam içindedir. Yüksek bir cennettedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yatağına girdiğinde, sağ tarafına yatar ve şöyle dua ederdi. İlahım, kendimi sana teslim ettim, yüzümü sana yönelttim, işlerimi sana emanet ettim. Sevabını ümit ederek ve azabından korkarak, sana sığındım. Senden başka kendisine sığınacak ve korunacak kimse yoktur. Gönderdiğin kitaplara ve yolladığın peygamberlere iman ettim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uyumak üzere uzandığında, sağ elini yanağının altına koyar, sonra şu duayı üç kere tekrar ederdi. Allah'ım, kullarını dirilteceğin kıyamet gününde, beni azabından koru.
Ben yine de, Allah sağı seçtiği için, ona muhalefet edip, sola yatacağım.